Sude'cim inan duymadım aradığını. Duysam açmaz mıyım hiç? Ayıp ediyorsun. Aman neyse önemli değil ya. Kendimi kötü hissetmiştim de ondan aramıştım. Bu arada yarın kahvaltıya gidiyoruz değil mi? Ha, kanka şöyle ki benim yeğenimi biliyorsun Merve. Merve'ye 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için bir tane şiir vermişler ezberlesin diye. Benim de onu o şiiri hazırlamam lazım. İyi de daha bir aydan çok zaman var 29 Ekim'e. Kanka şöyle ki onun ezberi birazcık kötü. O yüzden bizim ekstra bir çaba sarf etmemiz gerekecek. O yüzden biz de erkenden başlayalım dedik. Yani söz verdim ona da. Söz vermemiş olsam giderdik. Ama bana da yarın için söz vermiştin. He yok kanka, ben sana söz vermedim. Ben sana bakarız dedim. Şimdi gitmezsem küsüyor, ağlıyor falan. Ama sen yine de kendini kötü falan hissedersen ara beni, tamam mı? Sakın çekinme. Tamam.
Break the porch swing, Monica did.
Ross hasn't worked at the museum for a year.
Monica and Chandler are living together.